77 annemin ilk açtığı maça kızına gidiyoruz.
11.500 metrekare bir alan var. Fakat sadece 73 tane oda var.
Burada kredi tabii ki anneme gidiyor. Annemin bana öğrettiği bir DNA bu. Doğayı dekor olarak kullanmak. Her şeyin bir dünyada fiyatı var. Kaliteli bir yemek istiyorsanız onu kaliteli bir şefin yapması gerekiyor. Asgari ücretin de 2-3 mislinden aşağı çalışan insan yok.
İstiyoruz ki Türk ekonomisi için, turizm için işte daha çok mega yatlar gelsin, turizm geliri daha çoğalsın.
Bu işe aşık olmazsanız normal bir insanın yapacağı iş değil bu yani.
Herkese merhaba. Shell'in katkılarıyla hazırladığımız Şelale Kadak ile 15 dakikanın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en önemli turizm bölgelerinden biri olan Bodrum'dayız ve gerçekten dünya çapında üne kavuşmuş Maça Kızı markasını yaratan sevgili Sahir Erozan'la beraberim. Hoş geldin Sahir.
Hoş bulduk, merhaba.
Turizm sektörünü konuşacağız. 2022 dünya içinde, Türkiye içinde hiç kolay bir yıl değil. Zaten Covid'le savaşıyor bütün dünya. Enflasyon aşırı derecede yukarı çıkıyor. Ama turizm sektörü Türkiye'nin can simidi sektörlerden biri. Şimdi deyince de hemen Sahir'e dönüyorum. Gerçekten çok güzel bir marka yarattı Maça Kızı. İşte Türkiye'ye herhangi bir ünlü geldiği zaman, mesela şu anda Bill Gates burada. İş dünyasından, film dünyasından ünlü artık kimi düşünürseniz mutlaka Maça Kızı'na uğruyor ve Maça Kızı dünyada çok tanınıyor. İşte böyle bir markayı aslında yarattı. Sahir, 45 yıl öncesine mi gidiyoruz?
Evet, 77 annemin ilk açtığı maça kızına gidiyoruz. 16 odalı bed and breakfast dediğimiz müşterilerin tuvaletleri paylaştığı, sadece kahvaltı olan, bir de ufak bir barı olan bir yerden bahsediyoruz. Ama hakikaten Bodrum'un DNA'sında annemin o yaptığı yer bir iz bıraktı. O günün zamanında Allah rahmet eylesin Ahmet Ertegün, işte onunla birlikte herkes Mick Jagger'ından Nureyev'ine kadar dünyada ne kadar meşhur insan o küçücük barda Türkiye'nin buluşuyorduk.
Buluşuyordu değil mi?
O arada Türkiye'nin En meşhur yazarları, ressamları. Bodrum böyle bir bohem bir köydü. Bir sokak üstüne kurulmuştu. Yani arka tarafta keçiler, koyunlar dolaşıyordu. Çok güzel bir yerdi yani.
Ve eşsiz koyları vardı değil mi? En güzel koyları olan
Hiçbir tarafa yol yoktu. Torbadan o şu anki ana yoldan dönüş artık orada şehirleşme var. Oradan itibaren toprak yoldu. Bu tarafa hiç geliş falan yoktu.
yoktu.
4000 kişi, hiç unutmuyorum o zamanki nüfusu şehrin. O kadardı Bodrum.
O kadardı ve çok daha bohemdi. O sırada sen Washington'daydın değil mi?
O sene ben Washington'a gittim okul için.
Şimdi aslında o da bir başarı öyküsü.
İşte
Çünkü 20 yıl öncesine dönelim mesela. Gazetede o kadar çok konuşulurdu ki işte Washington'a ne zaman gidilse işte Beyaz Saray'daki toplantıları takip etmek için giden gazeteciler ya da iş dünyası için giden gazeteciler, herkes bir Cities diye bir Washington'da bir bardan bahsediyor ve bu bar çok ünlü çünkü bütün politik simalar buraya geliyor. Sadece onlar da değil, ünlü birçok isim geliyor ve bu barda vakit geçiriyor. Bu barın sahibi de yine bir Türk, Sahir Erozan.
sadece bar değildi, büyük bir restoranım. Ayrıca bir de kulübüm vardı orada üst katında.
Cities değil mi? Çok güzel bir mekanda.
Evet, yani bayağı büyük bir yerdi. O ikinci yerimdi. İlk önce Cafe Med diye daha 23 yaşında açtım, oradan başladım. Washington tabii o zamanlar ne bileyim küçük bir kasaba gibi bir şeydi. Birkaç yüz bin kişi popülasyonu olan, hala küçük popülasyonu ama o zamanlar 10 blokta yaşanan bir şehirdi. Yani enteresan bir, yani Bodrum'daki annemin hikayesi gibi Washington'da ben de o zamanlarında gittim Washington'ın daha böyle hiç gelişmemiş, rekabetin çok az olduğu bir zamanda. Hayatta bazen bazı şeylerde şanslı olmak lazım. Orada da öyle şansım yaver gitti. Buraya geldiğimde de aynı şey mevzu bahisti. Daha buraları tam o kıvamına gelmemişti, yeteri kadar rekabet oluşmamıştı.
Yani 5 yıldızlı otel yoktu tabii ki geldiğinde.
Kendimizi buna ne deniyor işte? Kendini geliştirebilecek kadar zaman kazanmak deniyor. Çünkü bir müddet sonra biri bir şey başarılı olduğu zaman herkes arkasından geliyor. Aslında eğer o döneme kuvvetli girdiyseniz bu iyi bir şey. Şimdi şu an beni mutlu ediyor Bodrum'da ne kadar çok rekabet olursa o kadar çok daha insan gelecek, o kadar çok daha insan benden de geçecek. Dolayısıyla bu faydalı bir rekabet benim için. Yani
Evet, yani ne kadar çok insan derken ne kadar çok yabancı turist gelirse ne kadar çok, çünkü şu anda istiyoruz ki Türk ekonomisi için, turizm için işte daha çok mega yatlar gelsin, turizm geliri daha çoğalsın ama tabii iyi turizmden de bahsediyoruz.
doğru.
Yani doğaya, topluma faydalı, zarar vermeyen bir turizmden de söz etmek istiyorum yani beraber.
Bu işin doğrusuna girmek gerekirse, yani bugün zaten günün konusu bu. Nasıl bu yaşadığımız hayattaki sorunları çözeceğiz? Bir taraftan gelir dağılımı, bir taraftan aynı şiddetle İklim değişikliği. Bunlar tabii aynı hızla geçim kaynakları daha az olan insanları daha zorlayan şeyler.
En önemli konular, evet.
Bundan doğan kuraklıktan yiyecek içeceğin azalması. Bu böyle bir dünyada yaşıyoruz.
Yaptığın işi iyi yaptığın zaman, işte ne bileyim kaç kişi çalışıyor mesela burada?
350 kişi çalışıyor.
350 kişi. Üstelik de öğrendim ki hiç kimse asgari ücret almıyor. Normalde yani asgari ücrettir işte.
Asgari ücretin de 2-3 mislinden aşağı çalışan insan yok burada.
Öyle mi burada?
Evet, evet.
Kimse çalışmıyor. Yani bu çok önemli bir şey. Çalışanla bu geldiğin noktayı paylaşmak aslında.
İşte zaten konu bu. Genelde her şeyin bir dünyada fiyatı var. Kaliteli bir yemek istiyorsanız onu kaliteli bir şefin yapması gerekiyor. Bir kişi de tek başına bu işi yapamayacak. Onun yardımcılarının da kaliteli olması gerekiyor. Onun yetiştirdiği en küçük çocuğun da, yani bu bulaşıkhaneye kadar gidiyor. O kaliteli olmazsa bu sefer tabaklar kırılacak. En şık aldığınız tabak. Yani bu bir yuvarlak bir daireye dönüyor ve bu dairedeki en önemli şey zaten kendi DNA'nızın içinde size uygun insanları yetiştirip onlara bir katkıda bulunabilmek ki onlar da size katkıda bulunabilsinler.
Daireye dönüyor, evet.
Yani iki taraflı bir olay bu. Ben sadece maaş verince işler bitmiyor yani.
Bir olay. Tabii ki. Şimdi biz hemen buraya daldık ama Washington'dan Türkiye'ye dönüp işte annenin başlattığı o hikayeyi bohem tarzdan alıp başka bir şeye, çünkü burası tamamen aslında seni yansıtıyor. Yani biz Maça Kızı'ndayız ve bambaşka bir konsept var burada. Onu tamamen sen yarattın. Burası böyle 11.500 metrekare bir alan var. Fakat sadece 73 tane oda var. Yani aslında şu anda ben yeşile bakıyorum. Siz benim arkamda müthiş koyu görüyorsunuz. Bodrum'un en güzel koylarından biri Türkbükü'nü. Fakat ben de yeşile bakıyorum ama gerçekten hiçbir odayı göremiyorum. Yani burada gerçekten ne bileyim 200 tane de oda yapılabilirdi ama yapılmamış.
Burada kredi tabii ki anneme gidiyor.
Öyle mi?
Çünkü annemin bana öğrettiği bir DNA bu. Doğayı dekor olarak kullanmak.
Ay ne güzel söyledin Sahir. Doğayı dekor olarak kullanmak.
Şimdi normalde bir inşaat yapıldığı zaman ilk yaptıkları şey önce ne varsa üstünde sıfırlayıp düzleyip ondan sonra her şeyi geri koyduktan sonra kalan yere ağaç koymak. Biz
Yani mesela ağaçları hep zaten en çok eleştiri o oluyor. Ağaçları sökmeye başlayınca hepimizin sinirleri bozuluyor. Yani bu ağaçlar niye yerlerinden oynuyor? Sen tekrardan dikecek olsan bile.
şimdi tabii herkesin başka bir bakış açısı var doğanın ne olduğuna. Ben Daha natürel, dikkat edersen burada hiçbir şey böyle kultive edilmiş değil. Yani dikkatle yapılmış, böyle yerleştirilmiş, böyle bir, burası böyle bir jungle, yani tamamen karmakarışık bir ağaçlık. Biz onu öyle tabiatını bir arada bırakıp kalan yerleri çok daha böyle net kullanmaya çalıştık. Tabii annemin ilk başlangıç noktasında bunlar çok daha böyle organikti, yerlerde yastıklar. Tabii yani elimden geleni yaptım ama bir müddet sonra insanlar odada da televizyon istiyorlar.
Gerçekten doğru mu? 2000'li yılların ortalarına kadar ne?
Yok, bir 3-4 sene dayandım ona. Annem televizyon yoktu odalarda.
Televizyon yoktu hiçbir yerde.
Tabii bu, yani annemin bugünkü lojiğinde ben de ayaklarımın üstünde durabilip dayanabilsem bugün Wi-Fi'yi de kaldırırım burada. Hiçbir şey kalmaz yani. Çünkü benim de sinirime dokunuyor bazı şeyler. Kendim de kullanıyorum, doğru. Aslında kendim de kullanmak istemiyorum ama <laughs> çaresizlikten kullanıyorum. Çünkü size notu atan biliyor ki aldığınızı ve cevap vermek zorundasınız. Hakikaten ciddi bir sinir bozucu bir şey bu.
Hepimiz tabii.
Yani günün,
Onsuz yapamıyoruz yani, çok alışkanlığımız o.
ben baktığımdan değil, benim işimden dolayı cevap vermek zorunluluğumdan. Ben geliyorum diyor, o da var mı diyor, bilmem. Kimse şeyi aramıyor, resepsiyonu aramıyor. Direkt beni arıyorlar tabii.
Ya bu da çok ilginç bir şey ama yani burada da hiç olmadığın yok herhalde, değil mi? Yok, işinin başındasın.
Yok, 7 gün 7 gece burada.
Bir başarının bir anahtar kelimesi de burada işinin başında olmak.
O tabii bir yine bir yuvarlak bir şey. Bu sevgiden dolayı olan bir şey. Çünkü benim yaptığım işi normalde normal bir insanın yapmasına imkan yok. Sabah kalkıyorum 7'de 8'de, akşam yatıyorum 2'de 3'te. Ve her gün birileriyle konuşuyorum devam. 7 gün. Bu işe aşık olmazsanız, yani buna iş, ben iş diye bakmadığım için bu böyle devam edebiliyor. Yoksa bunu ben bir iş olsa <laughs> ikinci gün istifa ederim yani. Yaşanılacak, normal bir insanın yapacağı, çoluğu çocuğu olan yapabileceği bir iş değil bu yani. Doğru.
Peki şunu çok merak ediyorum. 10 tane ağacı olan söylüyor ya, burada kaç tane ağaç vardır?
Valla burada çoğunlukla zeytin ağacı var. Geri kalan da bu maki topluluğundaki ağaçların, meşelerin falan.
Hı hı. Bodrum'un dokusunda olan.
Evet, onların dokusunda büyümüş olanları. Yani geri kalanı zeytin.
Aslında yani 11.500 metrekare diyorum. Gerçekten her yer yeşil burada. Deniz manzarasını kapatacak kadar, değil mi?
Evet, odada devamlı şikayet alıyorum. Begonviller kapatıyor falan. Ben tabii hiç kesmiyorum ama.
Hiçbir şey kesilmiyor. Hepsi jungle. İyi turizmden bahsediyoruz aslında. Gerçekten şu anda hem doğaya, hem çalışanına, hem insana, hem ülkeye katkı. Sektörde bunu yapabiliriz aslında. Yani nasıl yapabiliriz'i aslında bugün birazcık Sahir senden dinledik.
Tabii yani bunu yapabilmek için zaman lazım.
Değil mi?
Yani insanların geriye dönüp ben neleri yanlış yapıyorum, neleri düzeltmem gerekiyor. Şimdi en büyük sorun her şey gelişiyor, gelişiyor. Yeteri kadar kaliteli insan yok bunları Bunlar da çalışabilecek. Niye? Vakit yok. Onların eğitimi gerekiyor. Yani bu böyle bir dakikada olacak bir şey değil.
Turizm sektöründe özellikle en önemli konu.
Niye ben çalışanlarıma bu kadar düşkünüm tutuyorum? Çünkü onlar da biliyorlar. İki taraflı şey, birbirimizi kolluyoruz. Yani onlar gittiği zaman ben de çöküyorum.
Tabii.
Yani ben oturup da her masaya bakabilecek ahtapot kollarım yok.
Tabii.
Yani birlikte çalışıyoruz burada.
Tabii. Son soru, hep böyle konuyu oralara getiriyorum, getirmeye çalışıyorum bütün röportajlarımda da. Şimdi doğaya dost bir şekilde ne bileyim üretmek, tüketmek, yaptığın işi hep bunu düşünerek devam etmek. İşte plastik mesela konusu vardı. Pandemide hepimiz daha fazla mı kullandık? Öyle oldu maalesef yani.
Yani o
Mesela sizde neler oldu Maça Kızı'nda?
benim için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Yani tam 2019'da kararlarımı vermiştim ki bazı ismini vermeyeceğim, sevdiğim brandler odalarda kullandığım falan hala plastik kutularla geliyordu. Tamam, her şeyle cama dönüyorduk. O arada dedim artık hiç plastik istemiyorum burada. Sıfır plastik. <laughs> Boom. <laughs> Covid.
Pandemide.
Ve o andan itibaren 10 misli plastik gelmeye başladı. Çünkü her şey plastikle geliyor. Deterjan, elini yıkama, ikinci kullanımı olmadığı hiçbir şey, alıp atabilecek tek şey plastik olduğu için. Bence Covid'in verdiği en büyük hasarlardan biri o. Görüyorsunuz bugün adalar falan böyle tamamı kapanıyor plastikle. Herhalde o 2 senede kıtalar kapanmıştır. Yani görmediğimiz, görüyorsunuz yani Antarktika'da hala şey parçaları, plastik parçaları denizin dibinde balıkların karnından çıkıyor.
Maalesef, maalesef evet.
Yani bu çok acıklı bir şey. Maalesef bu cevap yok buna. Yani ben elimizden geleni yapıyoruz ama elimizden çok her şey geliyor maalesef.
Hiçbirimizin beklemediği bir şey oldu aslında.
Evet.
Ama bu çaba da çok kıymetli.
Yani hiçbir zaman durmamamız lazım. Devamlı çaba vermemiz lazım ama insanlar bazen hayal kırıklığına uğruyor. Benim de o <laughs> bir hayal kırıklığı oldu. Bu kadar oradan tekrar plastiğe dönmemiz. Şu an yine yok. Cam yok.
Şimdi cam, değil mi? Cam üretiminde büyük bir sıkıntı var.
Cam yetişmiyor. Büyük bir sıkıntı var.
Evet.
Yine yani <laughs>
Çok fena, çok fena. Dilerim çabucak.
yine savaşıyoruz ama yani sonuç çok limitli maalesef.
Evet. Şimdi aslında sohbet çok güzel gidiyor ve ben kıyamıyorum yaptığımız sohbete. Sanıyorum bunda ikinci bir bölümü yapmamız gerekecek. O yüzden lütfen takipte kalın. Devam edeceğiz sevgili Sahir'le.
<laughs> Tamam.